Salih'le bir 3v3 yapacağız arkadaşlar. 1v1 pardon 3v3 diyorum. Sonrasında gene 3v3 maçlarda yapacağız.
Evet, girişimizi Engin abi yaptı arkadaşlar. Benim yapmama gerek yok. Ben de burada kayıt alıyorum. Baktığımızda tamam, bizim kadro böyle. Karşı kadroya bak. Vay. Van Basten Ose.
Onu da niye öyle yaptım biliyor musun? Sırf hani oyuncular girsin diye de. Şimdi şöyle yapacağım. Ben düzenleyeceğim onu tabii ki.
<laughs> Rummenigge Ose'yi alır.
Van Basten'i buraya alacağım. Şimdi ofansif orta sahayı.
Zico'yu alır. Sürttürüyor parmak ya. Şimdi Kadı Ferdoğlu. Eto. Neymar. Gör şuradan. Haydi Leite. Leite. Eli kırıldı. Ferdi Kadıoğlu.
Vallahi mavi fülü de buradan kodum muydu arkadan enseden çıkarttırırım he.
Bitirici bek. Evet. Bu gol Yonca'ya gelsin. Bizden Yonca'ya. Ferdi attı. Kadıoğlu attı. Evet, Engin abi ses gitti bu arada. Bir şey mi oldu?
Sert vurdu. Kaleci kurtardı.
Abi Ferdi Kadıoğlu ya.
He?
Dedim bir anda ses gitti. Bir şey mi oldu?
Ve yani Kadıoğlu gene kadılığını yaptı yani.
Herkes haddini bilecek ulan!
Allah'ım, Samuel gitti. Eto gitti. Cancelo alamazsın.
Hasan abi kazanacağım!
Evet, bu gol.
Cancelo var ya, adamı kanser edersin ya. İsmiyle mütemadiyen kanser bir insan. Kanser Tuncay'ın akrabası.
Bu golde Sio Tolga'ya gelsin. Evet, attığım her golü birilerine armağan edeceğim. Hadi be. Adrian ağırlığından işte. Hadi. Baston teşekkür ederim. Ah Beckenbauer.
<laughs>
Kimin etosu bu? Benim etom.
Bu kaleci ne yapıyor?
Hacetleniyorum.
Aha Neymar.
Versene pasını Beckenbauer, ne yapıyorsun?
Evet, bu golle altın çocuğa gelsin. Burak Kansu.
Beckenbauer yapma beni Beckenbauer.
Beckenbauer. Kaleci Mayer. Fenerbahçeli Cemil. Aç şöyle.
Beşiktaşlı ne diyelim?
Ah.
Amokachi. Hepsi şöhretlerini bu bıçağa borçludurlar.
Ya Kadı Ferdoğlu yetişir ona.
Ya Gullit niye duruyorsun? Niye duruyorsun? Ben sana dur diye mi para verdim?
Ak git buk be. Ver şuradan. Cristiano Ronaldo.
Evet, bu gollü Kaan Yusuf'a gelsin, hadi bakayım.
Ya kaleci yat yat, kaleci yat. Uç biraz, uç uç. Kuşlar bile uçuyor, sen uçamıyorsun lan kaleci.
Schmeichel uçamıyor.
Sen otur çayını iç.
Aha, faul de vermedi hakemi bak.
Hakem taraf tutuyor.
Ben anlamıştım o başta şike olduğunu.
Evet sayın seyirciler. Vartolu Saadettin uzatma dakikalarını gösteriyor.
Cristiano Ronaldo gitti. Cristiano. Cristiano. Engin abi Salih abiyle nasıl tanıştın anlatsana diyorlar.
Aradan geçti, bayağı bir zaman geçti ama ben arkadaşlar zaten öncesinde Salim bu kapatılan iki kanalına da aboneydim arkadaşlar. Öncekinde, yani bundan önceki değil de bir öncekinde bir 5000'in ya 5000'in geçkin bir şey vardı, kanalı vardı. O kanalı kapatılmıştı. Aha, tehlikeli nokta serbest vuruş. Orada zaten aboneydim. Sonra tekrardan bu kanalı açtım. Buna da abone oldum. İşte Salih videoları çekiyor zaten. Ben normal yorumlar falan yapıyorum, böyle şey yapıyoruz falan. Ondan sonra işte biliyorsunuz kanalı maalesef o deprem şeyinden sonra kapatılmıştı. Kapatıldıktan sonra da işte Salih ben dedim hani gerekirse biz de yardımcı oluruz falan. Hani YouTube'u bırakacaktı yani. Artık YouTube'u bırakacaktı. Öyle diyeyim size. Ama o çok gitti ya.
Aa ben gol zannettim valla.
İşte Salih kanalı tekrardan açtı arkadaşlar. Biz de işte destek olduk. Bir sene dolmadan 6 içinde 1000 aboneyi geçti arkadaşlar. Saati de doldurunca işte Salih şey dedi, abi dedi hani başta zaten şey yapmıştı Salih.
Doldur birinci.
Açmayacağım falan diye. Ben dedim ki öyle bir şey yapmadım. Gel bak benim dedim bir sürü kanalım kapatıldı. Pes etmek yok. Biz dedim destek oluruz gerekirse dedim. Ben ne yapıyorum?
İnternette sıkıntı var galiba, senin sesin çok pinkli geliyor. Curuf. O top nasıl geçti lan orada?
Kasıyor bir de ya. Bir de kasıyor ya işte şey oluyor ya bilmiyorum yani. Buranın internetinde var işte köydeki internet biraz şey ya. Biraz da takipçi falan şey yaptırdık. Biraz da tabii ki Serdan da PES Türkiye kanalı sahibi Serdan tabii ki desteği oldu. O şekilde Salih kaç 6 ay içerisindeydi değil mi Salih?
6 ay.
1000 abone yaptıydık. Yani 6 ayda arkadaşlar bakın yani sadece 6 ay içerisinde 1000 aboneye ulaştırdık.
Aynen 6 ay.
Karahanlı sadakatini takdir ediyor.
Beşiktaş kadrosuyla mı çıkıyor Salih'im?
Çıkalım. Ana! Lea öldü.
Salih seni Beşiktaş kadrosuyla yeneceğim Salih.
Yok ya.
Lan bakayım durdu ya. Ben bu oyuncuları vallahi anlamıyorum. Yani şurada durmasın lan ben basıyorum. Üstüne gitmesi için.
Gideceği yerde orada aynı yerinde sabit kalıyor ya.
Uçamazsın tombiş.
Evet, Beşiktaş kadromuz hazır. Baktığımızda Amarty'yi çıkarıyoruz. Tayyip Talha Hasan 3. O daha iyi. Adam adam.
Hadi bakalım. Ve maç başladı.
Devletin kadını da adamdır. Beni Beşiktaş kadrosuyla yenmeyi mi planlıyorsun abi?
Bir düşüncem var. Ama ikimiz de Beşiktaşlı olduğumuz için biraz sana saygı çerçevesi içerisinde arkadaşım. Kardeşim çok fazla gol atmamaya çalışacağım.
Dikkat et de yeni sana kaymasın, yandan çarklı.
Mustafa seninle maç yapacakmış sana ulaşsın. Aynen Salih. Bu maçtan sonra arkadaşlar.
Ana faul yaptım.
Ne oldu?
Kırmızı kart mı?
Aha!
Allah cezanı versin.
Ama böyle dedim, aha kırmızı kart geldi dedim. Kırmızı kart geldi dedim. Kim acaba? Kim gördü kırmızıyı?
Tayyip Talha'ya geldi ya.
Bu herifler bizi çoğaltırlar. Yetmez direğe oturttururlar.
Aha!
Allah cezanı versin. Orada kırmızı kart mı çıkar ya? Ante. Rebic.
Kaleci uçacağı yerde bir de isyan ediyor. Lan arkadaş şey yapsana. Zıplasana.
Nathan. Güzel yetişti Rozier. Hadi be. Çıkamadık. Gol. <laughs>
Allah'ım ya. Momentum mu var anlamıyorum ki ben. Aha bir de out.
Out da Abubakar'a çarptı.
Ya Abubakar var ya, ah gözünün yağını yiyeyim Abubakar. Her yerden saplıyorsun.
Ante'den Cenk. Tekrar. Rebic. Çevir. Cenk. Ne yapa Cenk?
Ya arkadaş ben anlamıyorum ki ya. Bizim takım ileri gitmekte çok şey kalıyor ya.
Adam öldü amına koyayım.
Hadi be. Tayyip Talha Hasan uç. Acaba 11 kişi kalsaydık ne olurdu? Rozier ne yaptın? Adama asist yapacaksın. Evet asist yaptım ya. Yallah yallah.
Dur, sol ayaklı birine şey yaptıracağım.
Hocam adam var Props oynuyor.
Masuaku.
Ronaldo ile oynuyor. Bize bak Cihan Onana ile oynuyoruz.
Lan Bartlos diye girmiş ya.
Mulek. Neyse sıkıntı yok ya. Zaten maçın kazananı belli. Artur Masuaku'ya. Ebu Fekir.
Abu çakar. Kafayla çakar.
Çok komik.
Aa, şeref golünü attık. Bu golü bana hediye eden kimse olmaz diyen Yunus Emre'ye armağan ediyorum.
Amartey vur. Lan! Ya Allah Allah ya. Olamaz böyle bir şey.
2-2 oldu.
Gülme lan gülme.
Bu golü de Kaan Yusuf armağan ediyorum.
Aa yok böyle bir şey ya. Ben dedim abi şike var bu maçta ya.
He baba, İskender büyük ama yorgun.
Penaltılar.
En sevdiğim.
Burada kesin kaybederim ben. Kesin.
Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım.
Evet. Ne yapacak?
Hadi bakalım. Sağa mı çekecek, sola mı çekecek? Yoksa ortaya mı çekecek?
Sağa çekecek. Bu fekir.
Tolga diyor ki bak. Usta diyor yayınlatsana diyor. Kupa kaldırak diyor. Yoncayı da eklerik diyor.
Açmayacağım yayın. Yok yayın lan size.
<laughs>
Bu fekir. Yeah.
Yapma be.
Reşit Fazlullah topun başında. Reşit. Reşit.
Benim adım Reşit Fazlullah. Afganım. Bir aşiretin reislerinden biriyim.
Sen kaç yıldan var Pros? Sen Beşiktaşlı değilsin oğlum.
Ya ilk tahminim orası, ilk tahminim orası da keşke değiştirmeyeydim ya.
Tüh attı lan.
Evet, topun gerisinde Hacı Ahmet var. Hacı'ya gitmiş Ahmetoviç olmuş. Kaybettik. Ben kaybettim abi, kaybettim. İstediğim kadar öne geçeyim.
Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Evet, topun gerisinde.
Kız ben garibim.
Kız ben garibim.
İstediğim vermediler kız ben garibim. Kıyarım canıma seni de sevmişim.
Ya orta nedir hocam? Ortaya atmak nedir ya? Ortaya atmak nedir ya?
Kıyarım canıma seni de sevmişim.
Bu kim lan?
Ulan Murtaza. Çok tatlı çocuksun.
Mulekaymış. Ben ortaya atmam ya. Ortaya atmak acizliktir ya.
Lan kapat çeneni amını siktim.
Bunu kaçırırsa ben atarsam kazanıyorum. Aha tuttum. Aha tuttum, atarsam kazanıyorum. Can Onana. Banana.
Can onana, can onana, can ona, can ona, can can.
Kazandım lan.
Hayır.
Kazandım ulan. Kazandım ulan.
Vallahi sizi dondurma gibi yalarım bak. Ha. Tamam mı?
Kazandım ulan. İşte bu be.
Ama şu maça bakın ya. Bu maçın hakkı benim de arkadaşlar. 7 tane kurtarış Salih'ten.
Ya 10 kişiydim ya, o kadar da olsun.
12 şut çekmişim. 12 şut çekmişim.
10 kişi.
8'i kaleye bulmuş ya.
Dostlar sizi seviyem. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.